Arkadaşlar hoş geldiniz. Navimex'in Astra J Tesla montajını bitirmiş bulunmaktayız. Bu ürünümüz yeni gelen bir ürün. Ürünümüz Android 9.0. Cihazımızda 4 GB RAM var. PX6 işlemci var. 32 GB hafıza var. Cihazımızda kablosuz CarPlay ve Android Auto var. Ürünümüze kısaca bahsedeyim. Gördüğünüz gibi isterseniz ekranı küçültüp aynı anda hem devir saati hem kilometre saatini aynı anda görebiliyorsunuz. Aracımıza kapıyı açtığımız zaman hangi kapı açık olduğunu da bu şekilde direkt ekranda görebiliyorsunuz. İsterseniz aracımızın buradaki resmini değiştirip Opel'in logosunu da koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde tam ekranda yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Cihazımızda 4x58 ses çıkış gücü vardır. Aracımıza taktığımız zaman sesle %20 %30 fark eder. Gördüğünüz gibi. İsterseniz ekranı küçültebilirsiniz. İsterseniz bip dediğimiz özellik sayesinde aşağı ya da yukarıda alabiliyorsunuz. Ürünümüz gerçekten çok başarılı bir ürün. Bu şekilde buradan da equalizer'lardan istediğiniz zevkinize uygun equalizer'ı da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan tekrardan ana menüye dönüp cihazımızın dokunmatiği kapasitif ekrandır. Bir özelliği de birebir, evet, aracımızın klimalarını gördüğünüz gibi. Eğer bu aracımız tek taraflı klima var bu aracımızda. Eğer çift taraflı klima olmuş olsaydı hem sol tarafı hem sağ tarafı da kullanabiliyordunuz. Bu şekilde arabanın sıcaklığını, soğukluğunu zevkinize göre, ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Fanımızı açabilirsiniz, fanımızı kapatabiliyorsunuz. Birebir hepsi aktif. Buradan sıcaklığı ya da soğukluğu yüze ya da isterseniz burada ayaklara verebiliyorsunuz. Bunlar tamamen sizin ihtiyacınıza göre kullanmanız gereken bir şeydir. Cihazımız tamamen dokunmatik ekrandır. Gördüğünüz gibi.
Ramazanlar.
Bu da radyomuz. Radyo menümüz bu şekilde. İsterseniz buradan radyo kanallarını buradan bu şekilde atlatabilirsiniz. Ya da isterseniz kendiniz de buradan seçebiliyorsunuz. Aracımıza birebir direksiyon kumandalarına filan uyumludur.
Aracımızı geri vitese aldık. Eğer aracımızda orijinalinde park sensörleri olmuş olsa orijinal park sensörlerini görebiliyorsunuz. Hem ön park sensörü hem arka park sensörü. Aynı anda da arkada hareket yaklaştığınız zaman mesafeyi de görebiliyorsunuz. Geri vitesten çıktığımız zaman hangi menüde kaldıysak o kaldığımız menüden tekrardan devam ediyor. Cihazımızda navigasyon olarak Yandex'i kullanıyoruz.
200 metre sonra sağa dönün.
Gördüğünüz gibi trafik yoğunluğuna varana kadar hepsini ekranda görebiliyorsunuz. Arkada müzik çalıştığı için arkadaki müziği hem navigasyon hem müziği de aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde buradan da Karaoke, Bluetooth. Bluetooth'unuz varsa telefondaki hem telefonla görüşme yapabiliyorsunuz. Bluetooth müzik sayesindeki telefondaki müziklerinde de kullanma, müziklerinizi de dinleyebilirsiniz. Uygulamalarda, içindeki olan uygulamalarda bu şekilde de hem navigasyon hem buradan da uygulamalarda kullanabiliyorsunuz. Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullanması dileğiyle.